Görevleri neye göre belirleyebiliriz? Nasıl görevler tanımlanmalı? Görev kartları nasıl oluşturulmalı?
Evet, haftalık çalışmanın en can alıcı noktalarından bir tanesi döngünün başındaki, haftanın başındaki bu planlama. Bu hafta hangi dersleri yapacağım, bunları kaçar saat yapacağım ve bu yapacağım çalışmalarda, yani görevlerde kaynaklarım neler olacak, nasıl ilerleyeceğim, bunu belirlemeniz lazım. Şimdi ilk döngüde dediğim gibi elinizde hangi kaynaklar varsa, kitap olabilir, video olabilir, işte EBA olabilir, başka işte bir takım kaynaklar olabilir. Bunlarla başlayın zaten ve o ana kadar bir çalışma kültürünüz varsa bunu koruyun. Eğer yoksa okuldaki kültürle ilerleyebilirsiniz ya da okuldaki bir önceki işte sınıfınızın, öğrencinin sınıfının ders programı ile ilgili ilerleyebilirsiniz. Farklı kaynaklardan da bunları bulabilirsiniz. Bunlardan bazılarını zaten paylaşıyor olacağım sizinle. Siz de kendi kaynaklarınızı bulabilirsiniz bu konuda. Ne yapacağını haftalık olarak. Ama en temelde mutlaka eğer bahsettiğimiz ilk öğretim ve orta öğretimse, yani ilkokul işte 4, 5, 6, 7, 8 ortaokula doğru ve liseye doğru 9, 10, 11, 12 ise mutlaka Türkçe, matematik olmalı. Benim önerim bu yönde. Çünkü bütün sınavlarda ve önüne çıkacak her şeyde, okul sonrası bile mesela devlete yerleştirme sınavlarında, KPDS'de, KPSS'de, yüksek lisans giriş sınavlarında, genel yetenek adı altında bir sürü şirketin işe alım sınavlarında karşısına çıkacak en temel iki konudur. Onun haricinde İngilizce olmazsa olmaz konulardan bir tanesi. Yine hem derslere hazırlık, hem müfredata uygunluk, hem sınavlara hazırlık açısından fen ve sosyal bilgiler de yine cepte olması gereken şeyler. Bunların haricinde günümüzün dünyasını çocuğumuzu yetiştirmemiz lazım. O yüzden mesela dijital dünya ile ilgili çalışmalar, dijital dünyanın güvenliği, buradaki işte çocuğun kendini koruması ile ilgili, oradaki kaynaklar erişimiyle ilgili, bilgi güvenliği ile ilgili, zorbalıkla ilgili, dijital zorbalıkla ilgili bu alanlarda da çocuğun kendini geliştirmesi için bir takım çalışmalar yapmakta fayda var. Bunları ders koyun. En basitinden YouTube'da tonlarca bunlarla ilgili video bulabilirsiniz. Başka ne başlıklar olabilir? 21. yüzyılın yetkinlikleri başlığıyla araştırmalar yaparsanız çocuklar için hangi dersleri koymamız gerektiğini görürsünüz. Kodlama çok konuşulan bir konu. Hani dijital yetkinlik, dijital dünyanın temel kullanım okuryazarlığı başta olmak üzere güvenlik ve belki belli yazılımların kullanma becerileri olabileceği gibi bu başlıklarda dersler ve görevler koyabileceğiniz gibi. Bir de bunun haricinde mesela temel kodlama, bakın bakalım çocuğunuzun kodlamaya yeteneği var mı? Belki elektronik, online elektronik simülasyon siteleri var, web siteleri, ücretli, ücretsiz, bunlara girip bunları öğrenebilir. Dil mutlaka zaten olması gereken şeylerden biri ve sadece İngilizce değil, belki artı ikinci, üçüncü yabancı dille ilgili video izlesin, şarkı izlesin, bunları görev olarak koyun. Bunları böyle çokça çeşitlendirebiliriz. Bu başlıkları çokça çeşitlendirebiliriz. Bunları ayrıca bir videoda anlatıyor olacağım. Birkaç tane linki de bu videonun açıklamasına koyacağım. Oradan bulabilirsiniz.